Merhaba sevgili Başaklar, nasılsınız bakalım? Özellikle cüzdanınızla aranız nasıl bu aralar?
Ah, o meşhur soru.
Değil mi? Belki son zamanlarda yahu bu paranın bereketi nereye kaçtı diye düşünürken buldunuz kendinizi.
Ya da o kadar plan program yapılıyor ama ay sonu bir türlü denkleşmiyor. Tanıdık geldi mi?
Çok tanıdık. Eğer bu tür düşünceler varsa kafanızda doğru yerdesiniz. Çünkü elimdeki verilere göre 15-21 Eylül haftası gökyüzü sizin için adeta bir finansal büyüteç görevi görüyor.
Bütün spot ışıkları cüzdana dönmüş durumda yani.
Aynen öyle. Harcamalar, gelecek planları hepsi mercek altında. Bu sohbetimizde de işte bu astrolojik yorumların size özel finansal mesajlarını birlikte bir çözümleyelim diyoruz.
Gelin bu haftayı bir tür finansal check-up gibi ele alalım, bakalım yıldızlar neler fısıldıyor.
Harika. Nedir bu haftanın genel enerjisi o zaman? Neden bu kadar önemli finansal konular?
Şöyle söyleyeyim, genel enerji daha çok detaylara inme, durumu bir analiz etme ve sonra o analiz ışığında daha bilinçli adımlar atma yönünde.
Yani durup bir düşünme, sonra harekete geçme gibi.
Tam olarak. Belki de uzun süredir göz ardı edilen bazı finansal alışkanlıkları fark etmek için, kontrolü tekrar ele almak için önemli bir fırsat aslında bu hafta. Sağlam bir temel atma haftası diyebiliriz yani.
O zaman hemen haftanın başına pazartesi ve salıya bir bakalım. Kaynaklarımız diyor ki bugünlerde içinizde böyle karşı konulmaz bir istek olabilirmiş.
Ne gibi bir istek?
Şöyle, bütün faturaları, banka ekstrelerini, kredi kartı harcamalarını masaya yayıp bir dedektif gibi inceleme isteği.
Ha ha, o meşhur Başak detaycılığı iş başında yani.
Kesinlikle. O mükemmelliyetçilik finans alanında kendini gösterecek gibi duruyor. Ne dersiniz?
Bu çok olası. Zaten Başak Burcu'nun doğasında var bu analitik düşünme yeteneği. Bir de iletişim ve zihin gezegeni Merkür'ün etkisi eklenince bu dönemde iyice keskinleşiyor.
Zihin adeta bir hesap makinesi gibi çalışıyor diyebilir miyiz? Arka planda sürekli tıkır tıkır.
Aynen öyle. Bu aslında içgüdüsel bir şey. Hani belirsizlikleri azaltma, durumu netleştirme ihtiyacından kaynaklanıyor olabilir.
Bunun pratik faydaları da vardır mutlaka. Yani elimdeki veriler diyor ki gözden kaçmış bir fatura olabilir.
Ya da otomatik yenilenen ama artık hiç kullanmadığınız bir abonelik.
Evet. Veya küçük ama sürekli tekrarlayan gereksiz bir harcama. İşte bu inceleme sırasında "Aa, bu da mı varmış" dedirtebilir.
Hani bazen aman canım ne olacak ki küçücük meblağdan der geçeriz ya.
İşte bu hafta o küçük şeylerin toplamda ne anlama geldiğini görme zamanı.
Ne demişler? Damlaya damlaya göl olur.
Sizin gibi toprak elementi bir burç için birikimin, sağlam adımların önemi de zaten malum. Bu detaylara odaklanmak değerli.
Peki bu değer sadece hata bulmak mı? Yoksa daha derin bir anlamı var mı bu analizin?
Tabii ki sadece hata bulmak değil. Asıl olay bu sürecin size kendi harcama alışkanlıklarınız hakkında ne öğrettiği. Para nereye gidiyor, bunu net görmek.
Yani davranışlarımızın arkasındaki motivasyonu anlamak gibi mi?
Kesinlikle. Bu kontrol hissini geri kazanmak için çok değerli bir adım. Sadece rakamları değil, kendinizi de anlamış oluyorsunuz bir nevi.
Aklıma şöyle bir benzetme geldi. Hani usta bir saat tamircisi vardır, en küçük çarkı bile dikkatle inceler ya, mekanizma kusursuz çalışsın diye.
Güzel benzetme.
Siz de bu hafta kendi finansal mekanizmanıza böyle bir hassasiyetle yaklaşıyor olabilirsiniz. Ama bir yandan da şu soru var. Bu kadar detaya dalmak, özellikle haftanın başında büyük resmi kaçırma riski taşımaz mı?
Hani ağaçlara bakarken ormanı görememek gibi.
Aynen, o risk var.
Bu çok yerinde bir soru ve evet, Başak enerjisinin potansiyel bir tuzağı olabilir bu. Ancak elimizdeki yorumlar şunu vurguluyor, bu ilk iki günkü analitik süreç aslında bir hazırlık aşaması.
Yani amaç detaylarda kaybolmak değil.
Değil, evet. Amaç sağlam bir zemin oluşturmak, çünkü finansal durumu netleştirmeden atılacak adımlar daha riskli olabilir.
Anladım. O yüzden kaynaklar diyor ki bu ilk günlerde büyük yatırım, ani plansız harcamalar yerine mevcut durumu bir sağlama alın.
Aynen öyle. Sabır burada anahtar kelime. Bu analiz haftanın ilerleyen günlerinde daha güvenli adımlar atmayı sağlayacak.
Peki, temeli sağlamlaştırdık diyelim. Bu finansal mercek altına alma durumu kişisel ilişkilere nasıl yansır? Mesela aileyle, arkadaşlarla ortak para konuları, borç alacak meseleleri gündeme gelir mi?
Bu oldukça muhtemel. Yani finansal konular masaya yatırılınca, özellikle işin içinde ortak kaynaklar veya geçmişten gelen maddi meseleler varsa...
İster istemez o dinamikler de yüzeye çıkar.
Aynen, işte tam burada iletişim tarzı çok çok kritik hale geliyor. Çünkü o analitik zihin kolayca eleştirel bir tona kayabilir.
Kesinlikle. Kaynak metinde altını çiziyor. İletişimde yapıcı olmak şart. Yani amaç birilerini suçlamak, parmakla göstermek değil.
Değil, evet. Mevcut durumu anlamak ve biz bunu birlikte nasıl daha iyi yönetiriz sorusuna odaklanmak.
Yani senin yüzünden böyle oldu yerine tamam durum bu, şimdi ne yapabiliriz demek.
Tam olarak bu. Para zaten ilişkilerde hassas bir konu. Bu dönemde yapılacak açık, dürüst ve çözüm odaklı konuşmalar hem o finansal düğümleri çözebilir hem de ilişkinin güven zeminini güçlendirir. Anlayış ve işbirliği ön planda olmalı.
Çok güzel özetlediniz. Pazartesi, salı analizle, sağlamlaştırmayla geçti. Geldik çarşamba, perşembeye. Enerji değişiyor mu burada? Biraz hareketlenme var mı?
Evet, haftanın ortası sanki bir vites değişikliği gibi.
O ilk günlerdeki detaylı çalışmanın, hani o finansal temizliğin ardından şimdi daha çok fırsatları görme ve harekete geçme potansiyeli beliriyor.
Analizin meyvelerini toplama zamanı yani.
Diyebiliriz, evet.
Kaynak metindeki bahçıvan benzetmesi cuk oturuyor o zaman. Haftanın başında bahçeyi temizledik, toprağı hazırladık.
Şimdi sıra yeni tohumlar ekmeye geldi.
Aynen, veya mevcut potansiyelleri büyütmeye. Elimdeki veriler diyor ki, bugünlerde yeni bir gelir kaynağı yaratma ihtimali yüksek ya da mevcut işinizde finansal bir iyileşme sağlama olasılığı.
Belki bir ek iş projesi, belki yeteneklerinizi paraya çevireceğiniz yeni bir alan. Fırsatlar çıkabilir karşınıza.
Peki bu fırsatları değerlendirirken neye dikkat etmek lazım? Hemen atlamalı mıyız?
İşte orada yine Başak doğasının o temkinli analiz yeteneği devreye girmeli. Yani bir fikir kulağa çok hoş gelse bile kaynaklar diyor ki bir fizibilitesini yapın.
Yani bu gerçekten bana uygun mu, ne kadar zamanımı alır, riskleri ne gibi sorular.
Aynen. Aceleci kararlardan kaçınmak lazım. Potansiyeli gerçekçi bir zemine oturtmak önemli.
Çok mantıklı. Özellikle maaşlı çalışan sevgili Başaklar için bu dönemin maaş veya terfi görüşmesi yapmak için de uygun bir zaman olabileceği belirtiliyor.
Evet, doğru.
Ama burada da hazırlık şart deniyor. Yani o klasik ben çok çalışıyorum, çok emek veriyorum lafları yerine.
Somut başarıları ortaya koymak. Verilerin gücü burada çok önemli.
Nasıl yani?
Şöyle ki, astrolojik yorumlar bu dönemde Merkür'ün de etkisiyle mantıklı, iyi yapılandırılmış argümanların daha etkili olacağını gösteriyor. Yani yürüttüğüm şu projeyle verimliliği %X arttırdım veya şu anlaşmayla şirkete şu kadar kar sağladım gibi ölçülebilir sonuçlar sunmak.
Müzakere masasında eli güçlendirir diyorsunuz.
Kesinlikle. Bu sadece iş hayatında değil, parayla ilgili her türlü konuşmada geçerli aslında. Somut konuşmak her zaman daha etkili.
Bu arada madem konuşuyoruz, bu finansal yol haritası ve analizler size de ilham veriyorsa, belki yorumlarda siz de bu hafta hangi finansal adım atmayı düşündüğünüzü paylaşırsınız bizimle. Diğer Başaklara da fikir olur belki, ne dersiniz?
Harika olur. Etkileşim her zaman güzeldir.
Devam edelim. Hafta ortasında sadece iş güç değil, alışveriş konuları da gündeme gelebilirmiş. Belki uzun zamandır almayı düşündüğünüz ama ertelediğiniz bir şey için iyi bir fırsat çıkabilir karşınıza.
Olabilir, evet. İndirimler, kampanyalar.
Ama kaynaklar burada da o meşhur Başak temkinliliğini hatırlatıyor. 40 kere düşünüp bir kere almak.
Aa evet, klasiktir.
Yani bir hevesle değil de gerçekten ihtiyaç mı, bütçeye uygun mu, alternatifleri ne diye sormak lazım.
Peki bu kadar ölçüp biçmek fırsatları kaçırtmaz mı?
Bu da o denge meselesi işte. Dürtüsel harcamadan kaçınmak önemli ama aşırı analizde bazen iyi fırsatların uçup gitmesine sebep olabilir.
Ne yapmak lazım o zaman?
Kaynakların önerisi şu olabilir. Analizini yap, bütçene uyuyorsa ve gerçekten ihtiyacın varsa harekete geçmekten çekinme.
Yani temkinli olmak, kararsız kalıp fırsatı kaçırmak anlamına gelmemeli. O pratik zeka burada devreye girmeli.
Anladım. Mantıklı olanı ayırt etmek yani.
Peki bu dönemdeki olası finansal hareketlilik, belki bir rahatlama, sosyal hayata nasıl yansır?
Onun da yansımaları olabileceği söyleniyor. Belki artan bir özgüvenle sevdiklerinize küçük jestler yapmak isteyebilirsiniz. Bir yemeği ısmarlamak, ertelenen bir buluşmayı organize etmek gibi.
Paranın sosyal bağlarla ilişkisi ilginç gerçekten.
Evet, kaynaklar diyor ki, bu hafta bütçeyi sarsmayacak küçük cömertlikler, paylaşımlar hem ilişkileri ısıtabilir hem de kişinin kendi içindeki o bolluk hissini arttırabilir.
Hani paranın sadece biriktirilecek değil, paylaşılarak çoğaltılabilecek bir enerji olduğu fikri.
İşte o fikir bu dönemde daha bir anlam kazanabilir.
Çok hoş bir bakış açısı bu. Ve geldik haftanın sonuna. Cuma, cumartesi, pazar. Kaynaklara göre burada tempo yine değişiyor.
Evet, o aksiyon ve analizden biraz uzaklaşıp daha içsel, daha duygusal bir muhasebe zamanı başlıyor sanki.
Hesap kitap bitti, sıra hislere mi geldi?
Bir nevi öyle. Hafta sonu enerjisi tüm o planların ötesine geçip parayla kurduğumuz o daha derin, ruhsal ve duygusal bağa odaklanmayı teşvik ediyor. Durup bir nefes almak, tüm bu koşturmaca ne için diye sormak için uygun bir zaman.
Benim için paranın anlamı ne? Bu soru çok kilit galiba.
Kesinlikle. Güvenlik mi demek? Özgürlük mü? Hayallere giden bir köprü mü? Ya da sevdiklerimize destek olmanın bir yolu mu? Ne ifade ediyor bizim için?
Elimizdeki yorumlar diyor ki bu içsel sorgulama, gelecekteki finansal hedefleri sadece rakam olarak değil, anlamsal olarak da daha doğru belirlememize yardım eder.
Hedeflerimize neden ulaşmak istediğimizi anlamak gibi. Parayla kurduğumuz bu duygusal bağ, biz farkında olmasak bile finansal kararlarımızı çok derinden etkiliyor aslında.
Nasıl yani?
Neden bazı şeylere kolayca para harcarken, bazılarına harcarken suçluluk duyduğumuzu, neden biriktirmekte zorlandığımızı ya da tam tersi neden aşırı tutumlu davrandığımızı anlamanın anahtarı genelde bu bağda gizli.
Bu farkındalık önemli o zaman.
Çok önemli. Uzun vadeli finansal refah için kritik. Sadece mantıkla değil, duyguyla da parayı yönetebilmek gerekiyor.
Hafta sonu için bir diğer ilginç nokta da dışarıdan gelecek bilgeliklere açık olmakla ilgili. Kaynaklar diyor ki aile büyüklerinden, hayat tecrübesi olan akrabalardan alınacak finansal tavsiyeler ufuk açıcı olabilir.
Deneyimlerden öğrenmek.
Evet, ama aklıma şu da takılıyor. Günümüzün finans dünyası çok karmaşık. Geçmiş nesillerin deneyimleri bugün ne kadar geçerli olabilir ki?
Bu çok güzel bir nokta. Tabii ki finansal araçlar, piyasalar sürekli değişiyor, bu doğru.
Ancak parayla ilişki kurma biçimi, tutumluluk, yatırımın temel mantığı, borç yönetimi gibi konulardaki temel prensipler genelde zamandan bağımsızdır.
Yani özü değişmiyor diyorsunuz.
Aynen. Önemli olan o tavsiyeleri körü körüne almak değil, içindeki bilgeliği süzüp kendi güncel koşullarımıza, hedeflerimize uyarlamak. Farklı bir bakış açısı kazanmak bile başlı başına değerli bence.
Anladım. İlişkilerdeki para konuşmaları da hafta sonu daha derinleşebilirmiş. Özellikle partnerle geleceğe yönelik ortak hayaller.
Belki bir ev almak, bir seyahate çıkmak, emeklilik planları.
Evet, bu hayallere nasıl ulaşılacağı üzerine konuşmak için uygun bir atmosfer olabilirmiş. Yine samimiyet ve açıklık vurgulanıyor.
Finansal dili konuşmak, beklentileri, endişeleri açıkça paylaşabilmek çok önemli.
Bu tür konuşmalar sadece parayı değil, ilişkiyi de güçlendirir o zaman.
Kesinlikle. Ortak gelecek vizyonunu da güçlendirir. Hafta sonunun o daha sakin enerjisi bu tür derin konuşmalar için daha uygun bir zemin yaratabilir.
Ve son olarak kendimizi de unutmayalım. Kaynaklar küçük bir keyif molasını, bir nevi kendini ödüllendirmeyi de öneriyor hafta sonu için.
Ama bu plansız bir harcama değil, değil mi?
Değil, evet. Daha çok bütçede belki önceden belirlediğiniz bir keyif veya ödül kalemi vardır. Oradan kendinize anlamlı küçük bir jest yapmak gibi.
Paranın sadece biriktirilmesi gereken bir şey olmadığını, aynı zamanda yaşamdan keyif almak için de bir araç olduğunu hatırlamak adına.
Aynen öyle.
Bu denge meselesi çok önemli gerçekten. Sürekli kemer sıkmak, kendini her şeyden mahrum bırakmak, bir süre sonra motivasyonu düşürebilir, finansal yorgunluğa yol açabilir.
Planlı, bütçelenmiş küçük ödüllerse motivasyonu canlı tutar.
Hem motivasyonu canlı tutar, hem de parayla daha sağlıklı, daha az stresli bir ilişki kurmaya yardımcı olur. Kazanılan paranın tadını çıkarmayı da öğrenmek lazım.
Harika bir çerçeve çizdik gerçekten. Yani sevgili Başaklar, toparlarsak 15-21 Eylül haftası sizin için katmanlı bir finansal check-up gibi. Başta detaylara indiniz, analiz ettiniz.
Sonra hafta ortasında potansiyel fırsatlara baktınız, belki önemli adımlar attınız veya planladınız.
Hafta sonundaysa işin duygusal boyutuna, paranın sizin için anlamına baktınız. Geleceğe daha net hedeflerle ilerlemek için içsel bir hazırlık yaptınız.
Kaynakların da işaret ettiği gibi gökyüzü bu hafta size hazır balığı vermiyor pek. Daha çok oltanızı nasıl daha verimli kullanacağınızı, yani kaynaklarınızı nasıl daha akıllıca yöneteceğinizi öğretiyor gibi.
Kesinlikle. Bu hafta atılacak bilinçli adımlar sadece bu haftayı değil, önümüzdeki ayları da finansal açıdan daha öngörülebilir kılabilir.
Ve belki de daha rahat. Küçük adımların birikimle etkisi büyük olabilir.
O zaman son bir metaforla bitirelim mi?
En bereketli hasat toprağını iyi tanıyan, tohumunu akıllıca eken ve tarlasına özenle bakan çiftçiden gelir.
Çok güzel.
Sizin finansal tarlanız da bu hafta o analitik zekanızla, pratikliğinizle daha da verimli hale gelebilir. Bereketli ve farkındalığı yüksek bir hafta geçirmenizi diliyoruz.
Ve bu sohbetin sonunda size de küçük bir düşünme egzersizi bırakalım o zaman. Bu haftanın finansal muhasebesini yaparken parayla ilişkinizde daha önce hiç fark etmediğiniz, belki sizi şaşırtan ne gibi bir detay, bir nüans keşfettiniz? Bu finansal check-up gelecek için hangi finansal hedefinizi daha belirgin hale getirdi acaba? Üzerine düşünmeye değer.